Samsung Galaxy S4 Mini ve Galaxy S3 Mini'yi karşılaştırıyoruz. Sol tarafta Galaxy S4 Mini, sağ tarafta ise Galaxy S3 Mini görüyorsunuz. S4 Mini 4.3 inçlik ekranı ile 4 inçlik S3 Mini'den hissedilir derecede daha büyük olsa da ağırlık olarak daha hafif ve en anlamında da daha ince bir telefon. Malzeme kalitesi konusunda Galaxy S4 Mini, S3 Mini'nin oldukça önünde. Samsung, Galaxy S3 Mini'den Galaxy S4 Mini'ye geçişte ucuz plastik görüntü sıkıntısını oldukça başarılı bir şekilde aşmış görünüyor. Şimdi biraz da cihazların kullanıcı arayüzü ve yazılımlarına göz atalım. Sol elimdeki S4 Mini, Android'in an itibariyle son sürümü olan 4.2.2 ile çalışıyor. Sağ elimde yer alan Galaxy S3 Mini'de ise Android 4.1 işletim sistemi yüklü. Her iki cihaz da Samsung'un meşhur TouchWiz kullanıcı arayüzüne sahip. S4 Mini'nin 1.7 GHz'lik çift çekirdekli işlemcisi 1 GHz'lik S3 Mini'ninkinden performans anlamında ciddi bir şekilde önde ve çok daha akıcı çalışmakta. Cihazlar arasındaki yazılım farklılıklarını ayarlar menülerinde yakalamak mümkün. S4 Mini, S3 Mini'ye göre oldukça fazla yazılımsal seçenek ile beraber gelmekte. Cihaz hakkındaki menü içerisinde cihazların sahip olduğu işletim sistemlerini görüyorsunuz. Şimdi de cihazlar üzerinde web sayfası görüntüleme özelliğine göz atalım. S4 Mini, küçük kardeşi S3 Mini'ye kıyasla daha rahat bir okuma imkanı sunuyor. Aynı fark Google harita servislerinde de kendisini göstermekte. Galaxy S4 Mini 1900, Galaxy S3 Mini ise 1500 mAh/saatlik pil kapasitelerine sahip. Galaxy S4 Mini, kardeşi Galaxy S3 Mini'ye kıyasla dizayn, performans ve yazılım alanlarının tümünde çok net bir şekilde önde olmasına rağmen sahip olduğu yüksek fiyatla bizden büyük bir eksi alıyor. Avrupa satış fiyatları göz önünde bulundurulduğunda Galaxy S4 Mini, Galaxy S3 Mini'nin neredeyse iki katı fiyatıyla kendisini alıcı bulmakta. Bu bağlamda S4 ve S3 Mini karşılaştırmasının galibini tayin etmek de her iki cihazın potansiyel kullanıcılarına kalıyor.